5-6 aydır YouTube'da yoktum. Baya yeni içerik üreticileri türemiş. Soy Patates gibi mesela. Hepsi kanalını satmış veya bırakmış ama ben
Buradayım. Siz de buradasınız.
YouTube'a geri dönmemin asıl sebebi Soy Patates diyebilirim. Ona buradan çok teşekkür ederim. Sebebi ise onun kendi içeriklerini gördükten sonra zaten bilirsiniz. Baya yakın arkadaşız onunla.
Kimdir bu yarrak?
Öneririm yani izlemenizi. Baya güzel içerik üreticisi. İnşallah YouTuber tagı da alır bu arada. Şöyle bedeni kırdım, hemen onun madenine çökelim arkadaşlar. Yeni içerik üreticileri gerçekten YouTube'u bıraktı. Ben de baktım YouTube ortamı Soy Patatesi kalmış. Eninden almaya geldim arkadaşlar.
Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar.
Bunu da tabii ki sizin <laughs> sayenizde yapacağım. Tabii bunu yapmam için de sizlerin açıklamadaki yeni Discord sunucuma gelmeniz gerekiyor. Yakında yetkili alım da olacak mı mutlaka? Çünkü yetkilimiz yok şu anda. Yatağımızın kırılmasını HD izliyoruz. Mükemmel. Anın. Dostlar en iyisi ben ikinci parttan direkt konumdan bahsetmek istiyorum. Buradayım ve YouTube'u bırakma sebeplerimden kısaca şekilde sizleri sıkmadan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi ben son sınıf olduğum için üniversite sınavım vardı ve şükürler olsun ki üniversiteye girdik. Şu an üniversite hayatındayım. Öğrenci evindeyim şu anda.
Ben oldu bana usta.
Yani yaşıyorum şu anda burada ve bilgisayarım da burada. Yine sizleri bırakmıyorum tabii ki de. Discord'da zaten 2-3 aydır aktifim, yani orayı da bırakmıştım aslında, geri döndüm. Üniversiteye şu an girdim, sınavlar falan bir şekilde halledebiliyoruz, sıkıntı yok. Dedim YouTube'a şu an dönmem üniversitem için sıkıntı olacak ama ikisini birlikte idare etmeyi ben düşünüyorum. Şöyle bu arkadaşı hemen aşağı atmak istiyorum. Tamamdır ama keşke odunla kaplamasaydın. Arkadaşı hemen kill spawn yapmak istiyorum. Adam galiba quit atacak, evet.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Adamla son saniyede bakıştık. Ne yaşadığını şaşırdı herhalde. Bu arada maalesef ki hastayım. Sesim falan garip gelebilir. Normalde böyle değil yani. Mikrofonum güzel şu an aslında. <clears throat> Şu an üniversiteye girdiğim için mutlu muyum diyecek olursanız
Yok.
pek mutlu değilim çünkü gerçekten yıllardır okumadım. 6 ay okuyup üniversiteye girdim ve şu anda bana çok zor geliyor. Mesela benimle okuyan kişiler hepsi uzun süredir okudukları için onlar için daha kolay ama bana çok zor geliyor. Eğer beni izleyip de sınavı olacaklar da varsa LGS, YKS fark etmez, onlara da başarılar diliyorum. Siz de umarım benim gibi hayallerinize kavuşursunuz. Benim pek hayalim olmadı aslında. Adam pingi var sanırım. Oho çok güzel. Dostlar şaka bir yana yeni Discord sunucum açıklamada var. Yetkili alım orada kesinlikle olacak yakın zamanda. Çünkü gerçekten hiç yetkilimiz yok. Tek benim yani. Ananı ben niye sağa bastım? YouTube konusuna da gelecek olursak algoritmam falan şu an muhtemelen değil aslında ama çöküşte diyebilirim. Bunu toparlamam için de sizlerden tek isteğim var. Ananı oku almış lan, ne işsiz bir adamsın ya. Vallahi ananı soru atıyor bir de. Oğlum sen sapık mısın nesin ya? Sizlerin tek yapması gereken dostlarım. Bak bak beni pusuyor. Gördünüz mü? Şerefsiz ya.
Sana bırakmam o base ama. Haberin olsun. Bak şöyle aldım.
Ye ye amına oğlu boğazıda kalsın.
Adam üstümüze gelirse sıçtık bu arada ya. Eski kitlemizi toparlamak için sizin tek yapmanız gereken videoya like atmak, güzelinden bir yorum yazmak, kanalda zaten abone değilseniz de bunu söylememe gerek yoktur, abone olmak. Bunları yaparsanız zaten benim sizden başka bir isteğim yok arkadaşlar. Yani şu an zaten izlemekten başka yapabileceğiniz bir şey yok. Umarım bu vaktimi boşuna harcamış olmaz mı YouTube üzerinde? Çünkü dediğim gibi üniversite hayatı devam ettiği için ben eşek gibi set almamışım. Şunu fark ettim. Vaktimi yani boşuna harcamış olmak istemiyorum. Çünkü her şey bir vakit gidiyor. Bu süre içerisinde başka şeyler yapabilirim kendi okulum için ama ben YouTube'a ayırdığım için sizlerin bana destek çıkmanız gerekiyor. Umarım da çıkarsınız. Ben sizlerden mükemmel bir destek olacağını hissedebiliyorum. Tabii ki soy patatesin sayesinde.
Alakası var lan?
Abi adam yemin ederim gavat ya, hala ok atmayı deniyor. Bak Yeşilli sen onu alırsan yemin ederim Allah razı olsun. Bu arada videonun kalitesiydi, sesiydi, her şeyi değerlendirirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü uzun süredir dediğim gibi hem bilgisayarı formatladım, hiç bayar bilmiyorum. Her şeyi soy patatesten aldım yani.
Ay benim hanıma aldık şaka mı ya?
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Benim yani videodan önce kaç kez denedim. Hoşuma gitti diyebilirim. Abi adamın arkasında yeşili var. Hala bana ok sıkmaya çalışıyor. Sen nasıl bir kanser adamsın ya? Bak bak ne yapıyor? Şekilli hareketler yapıyor. Geri <laughs> Hayatımda gördüğüm en kanser adamsın ya. Şakasız bak. Abi bırakıyorum eğitim hayatımı ya. Ya nasıl olur biliyor musunuz? Şu an öğrenci evinde olduğum için kendim de değilim, rahat değilim böyle tam oynarken. Uzun süredir zaten bilgisayara da giremiyorum. Klavye yeri, mouse yeri falan bayağı dar olduğu için kendim de bilmiyorum neye bastığımı. Çok özür dilerim yani mal gibi oynuyorum şu an. Kanser adamı kesmek için gittim işsiz gibi ben de yay aldım ya. Şu an öyle yürüyorum ki her yerden adamın ok atacağını düşünüyormuş gibi hissediyorum. Dostlar bu videoya güzel bir etkileşim verirseniz, fazla like gelirse veya güzel yorumlarınız olursa hızlı yani 2-3 günden bir veya bir günden bir videolar çekmeyi düşünüyorum. Ama bunu çekmem için de sizin bana güzel etkileşim vermeniz gerekiyor. Durduk yerde bana enerji gibi bir şey gelmediği için.
Enerji.
Hop! Of vurdum ya. Şu Bedwars oynayalı yemin ederim hayatımda 2-3 kez falan ok almışımdır. Hiç oynamadığım için şu an. Arkama gelmiş, sen nasıl bir kanser gerizekalısın. Öldüremedim de. Neyse video zaten çok uzun oldu arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.